Özel yetenekli öğrencilerin potansiyellerini gerçekleştirebilmeleri ve yeteneklerine uygun bir eğitim alabilmeleri için doğru yönlendirilmeleri önemlidir. Bu konuda sınıf öğretmenlerine büyük görev düşmektedir. Sınıf öğretmenlerinin özel yetenekli öğrencilerin özellikleri konusunda bilgi sahibi olması gerekmektedir. Resim alanında özel yetenekli öğrencilerin genel özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Sanatsal çalışmalara karşı ilgili ve isteklidir. Sanat etkinliklerinde uzun bir dikkat süresine sahiptir. Gözlem becerisi ve görsel algısı gelişmiştir. Araç, gereç, malzemeyi rahatlıkla kullanabilir. Harita, grafik ve diyagramlara karşı ilgilidir. Alışılmışın dışında fikirler üretir. Alışılmamış görselleştirme kabiliyetine sahiptir. Düşüncesini akıcı, esnek, özgün ve detaylı ifade edebilir. Nesne ve figürleri zihninde dönüştürür. Başkalarının göremediği ilişkileri görür. Tasarımını kağıda doğru yerleştirir. Uzak yakın, büyük küçük, mekan figür, boşluk doluluk ilişkileri kurabilir. Hareket, oran orantı, çizgi kalitesi gibi unsurları etkili kullanır. Detaylara karşı hassastır. İfade yüklü çizimler, kararlı çizgiler kullanır. Şimdi resim tanılama uygulamasında kullanılan soru cümlesinden yola çıkarak kırk dakikalık bir zaman diliminde bir öğrencimizin yaptığı çizime bakıyoruz. Mutfakta telaşlı bir hazırlık var. İki kardeş ve onlara yardım eden oyuncakları dinozor, kedi, fil ve maymun. Hep birlikte arkadaşları için pasta hazırlıyorlar. Resim kağıdının ortasında yer alan pasta resmin odak noktasını oluşturuyor. Figürler resim kağıdına dengeli bir şekilde dağıtılmış. Resim kağıdının üst bölümünde maymun kuyruğu ile duvardaki bir boruya tutunarak pastanın süslerini yerleştiriyor. Resim kağıdının sağ tarafında büyük kardeş hareketli hali ve güçlü ifadesiyle telaşını yansıtıyor. Hemen arkasındaki fil pasta süslerini taşıyor. Resim kağıdının sol tarafında ise sırtı bize dönük olan kedi krema ile pastayı süslüyor. Biraz gerisinde dinozor yaptıkları pastayı izliyor. Küçük kardeş ise eğlencenin tadını çıkarıyor. Ayaklarını duvara dayayıp amuda kalkıyor. Gördüğünüz gibi resmin ön planı oldukça kalabalık. Arka planda ise mekana dair öğeler, kapı, duvarda asılı resimler, mutfak tezgahı ve kapağı açık kalmış buzdolabı yer alıyor. Tüm bu telaş yaşanırken mutfak biraz da dağılmış.
Ayrıca çalışmaya daha da dikkatli bakarsak, işlenen birçok ayrıntı öğrencimizin gözlem gücünü, pastanın biçimini oluşturan elips perspektif bilgisini ve pasta üzerindeki çizgi çeşitliliği ise çizgi kalitesini bize gösteriyor. En önemlisi ise konuyu işleyiş ve ifade ediş biçimi bize yaratıcılığını kanıtlar niteliktedir. Yine resim tanımlama uygulamasında kullanılan başka bir soru cümlesinden yola çıkarak kırk dakikalık bir zaman diliminde bir öğrencimizin yaptığı diğer çizime bakıyoruz. Ormanda öğretmen, öğrencileri ve hayvanlar hep birlikte neşeli bir halde spor yapıyorlar. Resim kağıdının sol tarafında ön planda duran öğretmen spor hareketlerinin komutlarını vermekte ve resmin de odak noktasını oluşturmaktadır. Arka planda ise kalabalık bir figür grubu sıralanmış ve bakışlarını öğretmene doğru yöneltmişlerdir. Resmi yapan öğrenci resimde açık kompozisyon kullanmayı tercih etmiştir. Sanki öğretmen figürü resim alanının dışına taşmakta ve bu durum resimde daha da hareketli bir etki yaratmaktadır. Öğretmenin ve diğer figürlerin ifadelerinden anlaşıldığı gibi herkes neşeli ve mutludur. Güneşli bir günde, müzik eşliğinde, temiz havada, hele bir de hayvanların da spora dahil olmasıyla güzel bir atmosfer oluşmuştur. Kompozisyondaki tüm figürler ve mekana dair öğeler birbiriyle ilişkili ve orantılı bir şekilde çizilmiştir. Öğrencimiz ağaçları önden arkaya, büyükten küçüğe, yakından uzağa yerleştirmesiyle perspektif bilgisini, hayvan figürlerinin çeşitliliğiyle gözlem gücünü, kompozisyonun kurgusu ve konuyu işleyiş biçimi ile bize yaratıcılığını yansıtmıştır.